Evet sevgili seyirciler, Alzheimer'la ilgili dikkat çekici bilgileri konuşacağız. Sevgili seyirciler, Alzheimer önemli bir sağlık problemi. Neden önemli? Alzheimer tehdidi gittikçe büyüyor ve maalesef Türkiye'de görülme riski de hızla artıyor. İşte bu konuyla ilgili dikkat çekici değerlendirmeler var şimdi sırada. Canlı yayın konuğumuz az önce anons etmiştik. Yardımcı doçent doktor Sayın Sevda Sarıkaya. Hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar.
Merhaba. E, hayırlı sabahlar. E, şimdi pek çok insan son dönemde popüler bir konu var. E, çok medya sitelerinde çok sıklıkla e, konuşulan konulardan bir tanesi şu. Her unutkanlık e, derdine muzdarip olan insan acaba ben Alzheimer'a mı e, yakalandım veya Alzheimer mı olacağım endişesine kapılıyor.
Evet. Hı hı.
E, size de böyle şikayetler geliyor mu?
Çok.
Özellikle gençlerden.
Hı hı. Çok fazla. Şimdi son dönem e, popülaritesinin artmasıyla birlikte, Alzheimer hastalığındaki farkındalığın yükselmesiyle birlikte diyelim, e, herkes kendini Alzheimer olduğum zannedebiliyor maalesef ki. Ve gençlerden de bu şekilde çok fazla başvurular oluyor. Genç arkadaşlara öncelikle şunu söyleyeyim. E, gençlerde düşündüğümüz sebepler ilk başta e, Alzheimer türü hastalıklar değil de daha işte vitamin eksiklikleri, mineral eksiklikleri ya da e, yoğun tempoya bağlı bir takım e, unutkanlıklar ya da depresif semptomatoloji, anksiyete gibi durumlardır. Alzheimer hastalığını daha ileri yaşlarda düşünürüz. Bu demek değildir ki gençlerde Alzheimer görülmez, gençlerde de görülür. Eğer ki genetik kökeniniz varsa, familial Alzheimer hastalığı dediğimiz üç beş köken ötede sizde Alzheimer e, süre geliyor ve devam ediyorsa, genetik kökeni varsa, aynen genetik kökeni varsa o zaman elbette ki gittikçe yaş e, genç yaşa çekerek bir önceki altmışsa elli kırk diyerek gidebilir.
Ailenizde varsa geçmişte.
Ama bunlar çok nadirdir. Sık görülen bir durum değil. E, Alzheimer hastalığı yaşla birlikte sıklığı artan bir hastalıktır. Neden Alzheimer hastalığı artmış gibi görünüyor e, dünyada ve toplumumuzda? E, yaşlı nüfus arttı. Bu arada e, Yaşlılara Saygı Haftası içerisindeyiz, onu da belirtelim. E, bu e, yaşlı nüfusun artmasıyla birlikte e, Alzheimer hastalığı daha fazlaymış gibi göründü. Aslında yaşla birlikte arttığı için bizim gözümüze daha fazla çarpar oldu. Bir de bilinçlilik düzeyi arttıkça, farkındalık arttıkça insanlar bunu, aa bunadı artık yaşlandı, bu bunadı demekten çıkıp e, bu bir hastalık demeye başladılar.
Peki e, mesela sizin gördüğünüz vakalar arasında en genç Alzheimer e, vakası kaç yaşındaydı hatırlıyor musunuz?
E, yirmi sekiz otuz. Ama bu, bunla, bu dediğim gibi bu familial, bu nadir.
yirmi sekiz.
Yani nadir var, yok değil, yok diyemem. Ama e, toplum içerisinde bu hepimizde olan, gençlerde olan unutkanlıkları o şekilde değerlendirmemek lazım. Detaylı değerlendirme gerekir.
Peki mesela onun başlangıcı tespit edilebiliyor mu? yirmi sekiz otuz dediniz.
Evet.
E, bunun görülme sıklığı da az dediniz.
Çok az, o çok az. Onun için çok üzerinde onun hani durursak insan...
Peki mesela geçmişe doğru gittiğinizde o hastanın e, gerçekten böyle a, ailesinde ciddi rahatsızlıkları bulunan e, has, e, Alzheimer'a yakalanmış insan sayısının çok olduğunu gördünüz mü?
Evet.
Var mı böyle bir?
Genellikle ailesinde varsa önceki jenerasyonlarında e, ve genetik olarak ispatlanmışsa bir takım genler var bunda bakılan. Hani genetik geçiş varsa o zaman evet daha genç yaşlarda çıkabiliyor. Hiçbir genetik geçiş olmadan genç yaşta olabilir mi? Evet, o da olabilir ama o da çok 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 nadir. Yani bunlar çok nadir durumlar. Bizim daha çok üzerinde durmamız gereken şey yaşla birlikte artan e, Alzheimer hastalığına dikkati çekmemiz gerekiyor bence.
Yani e, aşırı unutkanlıkla, aşırı unutkanlıkla, e, aşırı unutkanlığın sebep e, belirti olarak e, gündeme geldiği Alzheimer'a gidişteki e, hani normal aşırı unutkanlık veya yani Alzheimer'la bağlantı olmayan aşırı unutkanlık arasında nasıl bir fark var?
Hı. Nasıl bir fark vardır?
Yani onu nasıl ayırt edecek insanlar?
Alzheimer hastalığında daha çok e, yakın geçmiş unutulur. Yani e, bir iki gün önce olmuş bir olay unutulabilir. Yeni e, görülen yüzleri tanıma e, daha e, zorlaşmaya başlar. E, daha yeni bilgilerle ilgili sıkıntı olabilir. Bir de şöyle bir şey olur. Hastalar bu konuda çok hasta yakınları e, yanılabilirler. E, hasta sürekli eskileri anlatmaya başlar. Devamlı eskileri anlatmaya başlayınca da ya ne kadar iyi bir belleği var, devamlı anlatıyor. Halbuki yeni bilgi kaydedemiyor ki beyin. Eskisini anlatıyor, çıkarıp çıkarıp onu anlatıyor. Bu da yine bizim için bir bulgu sayılabilir. Ama siz eğer soruyorsanız ki gençlerdekiyle biz nasıl ayırt ederiz diye, gençlerde daha çok dikkat eksikliği ve anksiyete, depresyona bağlı, yoğunluğa bağlı bir unutkanlık olabiliyor.
Hı hı.
Ee, onlarda e, görülen e, tablo, e, şöyle söyleyeyim, bir takım testler yapıyoruz biz, nöropsikolojik testler. Tabii hiç kimseyi görmeden de buradan demek çok doğru değil. Bir hekim değerlendirmesi olması gerekiyor yani. E, bu şekilde özetleyebiliriz.
Evet. Peki en çok konuşulan konulardan bir tanesi de şu. Mesela internet sitelerinde görüyoruz. Alzheimer'ı önleyici gıdalar var diyorlar mesela.
Hı hı.
Gerçekten böyle bir şey mümkün mü? Yani gıdalarla Alzheimer arasında bir bağlantı var mı? Veya varsa nasıl bir bağlantı var?
Alzheimer'i hiçbir şekilde <clears throat> önleyemiyoruz. Ancak Alzheimer'in ortaya çıkma olasılığını azaltabiliyoruz. Bu da bizim için çok güzel bir şey. Ee, öteleyebiliyoruz. Yani yetmişinde çıkaracaksan sekseninde çıkarabilirsin. Daha sonra on beş yıl gidersin. Güzel bir yaşam süresi. Bunlar e, gıdalarla ilgili e, yapılan çalışmalardan bahsedersek eğer, Akdeniz diyeti dediğimiz bol yeşil sebzeyle beslenmenin Alzheimer'den koruyucu olduğuna dair yapılmış birçok çalışma var. E, yine birçok e, yerde konuşulduğu gibi omega üç, işte özellikle e, soğuk su yağlı balıkları olan somon balığında e, bolca bulunan omega üç, e, yine işte B vitamini vesaire gibi. Yalnız bunları gıdalarla birlikte almak daha doğrusu. Yani dengeli beslenmek diyelim biz buna. E, gıda dışı ekstra genç yaşta sürekli vitamin almayı da uygun bulmuyorum ben. Yani mümkün olduğunca doğal yollardan Beslenilmesi. Bir de zihinsel egzersiz çok önemli. E, zihniniz ne kadar işlerse o kadar geç Alzheimer olursunuz. Çünkü Alzheimer beyin hücre ölümüdür. Siz beyin hücrelerini çalıştırırsanız o kadar geciktirirsiniz ortaya çıkmasını. E, bu nedenle ben hasta yakınlar, hasta adaylarıma e, diyeyim, e, şu şekilde önerilerde bulunuyorum. E, mutlaka e, bir takım aktivitelerde bulunun. Mesela kendinize bir konu bulun diyorum bir ay boyunca. Bir tez yapar gibi onun üzerinde çalışın. Ee, ve sonrasında bir sunum hazırlayın, bir şey yapın. Ya da yeni bir dil öğrenini çok derim mesela. O çok fazla çalıştırır zihinsel e, fonksiyonları. Ya da e, ben işte Amerika'dayken e, uygulanan bir, hani orada daha yoğunda uygulanan cognitive training dediğimiz hani zihinsel egzersiz programları vardı. Bunları e, internet üzerinden de bulmaları mümkün. Zihinsel egzersiz oyunları vardır. Bunları oynamaları. Bilgisayar oyunlarından bahsediyorum ama her türlü bilgisayar oyunu değil.
Peki mesela e, şimdi son dönemde mobil cihazlara bağlılığımız arttı.
Evet.
Bunlar beynin fonksiyonlarını negatif olarak etkiliyor mu?
Şimdi bu soru birkaç yönlü olabilir. Bir,
Yani bu mesela Alzheimer'le bağlantılı mıdır? Mesela Alzheimer'ın ileride e, sebepleri arasında yer alabilir mi mesela bu mobil uygulamalar, mobil e, cep telefonları?
şu an için öyle bir şey söyleyemeyiz. Ben yaşlılarıma, yani yaş almış dostlarıma diyeyim, yaşlıyı pek kullanmıyorum. Onlara genellikle internetle haşır neşir olmalarını, bu tür mobil cihazlarla ne kadar fazla ilgilenebiliyorlarsa ilgilenmelerini söylüyorum. Ancak gençlere aynı şeyi söylemiyorum. Çünkü gençlerde bu bir kopukluk yaratıyor ve dikkatlerini dağıtıyor. Ve onlardaki unutkanlıkta evet sürekli gözünün e, Twitter'da olması, sürekli WhatsApp'tan kim ne yazmış olması gibi durumlar gençlerdeki e, dikkat eksikliğini artırabiliyor. E, ama Alzheimer değil bu. Alzheimer düşündüğümüz ileri yaştaki hastalarda, olabilecek hastalarda mümkün olduğunca teknolojiyle haşır neşir olmasını istiyoruz. Mümkün olduğunca ben kendi çevremdeki yaşlarımın hepsine birer Facebook hesabı edindirdim. Girin oradan bakın, okuyun. Ne yapıyorsanız yapın, aktif olun, bir şeyler yapın.
Onların zihnini zinde tutmak için.
Kesinlikle öyle.
Az önce gıdalarla ilgili bir e, soru yöneltmiştik. Önleyebiliyoruz. Yani önleme değil de yani öteleyebil, öteleyebiliyoruz demiştiniz.
Koruyucu etkisi olan, e, evet, evet, evet.
Ne kadar ötelenebiliyor mesela bu sağlıklı beslenmeyle? O belli mi?
Belli değil, hayır, bilmiyoruz. E, tabii ki var.
Ama etkisi var.
Çünkü bilimsel çalışma.
Türkiye'de kaç tane Alzheimer hastası var?
E, Türkiye'de e, tahmini olarak beş yüz bin altı yüz bin civarı var. Ancak bunların yüz bininin tanısı konmuş. Diğerleri aramızda dolaşıyor tanısız. Yani tanısı konulmamış. Çünkü insanlar bunu bir hastalık olarak kabul etmiyorlar ve doktora gitmiyorlar.
Peki e, şu anda beş yüz bin hasta var dediniz.
Evet.
E, ilerleyen dönemde Türkiye ile ilgili e, ürkütücü senaryolar, ürkütücü tablolar da var mı olası?
E, dünya ile paralel olarak evet. Çünkü yaşlı nüfus artıyor. Ee, yaş almış nüfusun artması demek e, Alzheimer hastalığının e, artması demek. Çünkü seksen beş yaş civarında bu olasılık yüzde otuz beş, doksan doksan beşte yüzde elli. Yani doksan yaşındaki birine baktığınızda iki kişiden birisi zaten Alzheimer'dir. Yani gittikçe bu gerçekten ürkütücü düzeye e, yükselecek ve bu konuda e, Altyapı eksikliğimiz çok ciddi. Yaşlıya bakım konusunda e, gerek kamu anlamında hani insan ve, ver, verilen bir şey çok fazla maalesef ki yok. E, mesela Amerika'da e, bunlarla ilişkili planlanan bir sürü e, şey vardır, nasıl diyeyim size, bir kişi o döneme geldiğinde e, devlet desteği alır vesaire, aile bakım e, yardım alır falan. Bizde maalesef, bizde şunun arkasına sığınılıyor. Bizde deniliyor ki e, bizim kültürümüze göre bizim insanımız e, anasına, babasına, atasına sahip çıkar. E tamam, çıkarız. Biz Türk milleti olarak en güzel özelliğimiz bu. Ama biraz da hani buna e, bir e, devlet desteği de gerekli. Bu konuda eksiyiz.
Anladım. Az önce bir haber ekrana getirmiştik. Down sendromlu bir e, küçük kız dünyaya geliyor.
Hı hı.
Okula almıyorlar, liseye almıyorlar. Fakat aile mücadele ediyor ve e, o kız şimdi bir devlet memuru olarak hayatına devam ediyor.
Evet, çok güzel.
Şimdi e, yani insana verilen değerin artması lazım.
Hı hı.
E, hani dediniz ya az önce, her iki yaşlıdan birinde e, böyle bir risk var, Alzheimer riski var.
Hı hı. doksan yaş üzerinde.
Yani insanlar e, tırnak içinde kaderine terk ediliyor bir anlamda.
Evet, maalesef.
Siz diyorsunuz ki beş yüz bin hasta var.
Evet.
Son olarak toparlama anlamında neler söylemek istersiniz bu noktanın vurgulanması anlamında? Yani tamam Alzheimer oldu, yani böyle mi bakılıyor bir kaderci bakış açısıyla?
Maalesef.
Yani tamam oldu bitti deyip el uzatılmıyor mu? Bunların e, daha fazla yani hastalığın içine düşmesini engelleyici tedbirleri arttırmak için neler yapmak lazım?
Öncelikle toplumu bilinçlendirmek lazım. Bu da çok fazla bireysel olan bir şey değil. Ben kendi kendime yaptığım bir sürü toplantı, konferans var ama bu tek başına olacak bir şey değil. Bu topluca olacak bir şey ve bu konudaki e, bir takım kuruluşlar var. Evet, ama onlar da çok fazla destek alamadıkları için çok bir şey yapamıyorlar. Bilinçlendirme çok önemli. Bir de bu tür hastaların yakınlarına destek çok önemli. Bir hastaya bir kişi yirmi dört saat boyunca baktığı zaman onda burnout oluyor. O kişi de hasta olmaya başlıyor. Hastayla e, nasıl iletişim kuracakları e, ve e, nasıl problemleri azaltacakları ile ilgili eğitimler gerekli. Yani bu konuda özetlersek eğer, Yaşlılara Saygı Haftası vesilesiyle de bunu söylersek eğer, e, bu hastalıkla ilgili bilinçlendirmenin artması ve bu e, Alzheimer hasta yakınlarına e, rahatlayacakları e, ve yardım alabilecekleri platformlar oluşturulması gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sabahın ilk saatlerinde kırmadınız, programımıza geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Evet sevgili seyirciler, önemli bir sağlık probleminin detaylarını dinledik. Ee, Sayın Yardımcı Doçent Doktor Sevda Sarıkaya hanımefendiden. Alzheimer Türkiye'deki en önemli problemlerden bir tanesi, önemli hastalıklardan bir tanesi. Sayın Sarıkaya'nın anlattığı e, ifadelerde dinlediğiniz beş yüz bin insan bugün Türkiye'de bu hastalıkla yüz yüze. Bir an önce bu konuyla ilgili etkili ve önemli projelerin geliştirilmesi lazım diyor Sayın Sarıkaya.